Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Yeniden kuyu tamamlama ders serimizde sonlara doğru geldik artık. Bir kuyu nasıl üretime verilir, hangi tip pompalar kullanılır, bunları basitçe anlatmaya çalışacağım. Önceki dersimizde iki tane perforemiz vardı hatırlarsanız. O iki perforenin bir tanesindeki geliş hoşumuza gitmemişti. Testler sonucunda alınan testlerde çok randımanlı çalışmıyordu. O sebepten orayı kalıcı pakırla, çimentoyla kapatmıştık. Emniyete aldık. Üstteki perforeden üretimimizi yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an daha önceden çizimini yaptım. Basit bir atbaşı tabiri ettiğimiz pompa sistemi. Yeraltı pompası, bu yerüstü pompası. Şu rot dizisine bağlı yeraltı pompası var. Yerüstü pompasının doğrusal hareketini aşağı ileterek pompayı çalıştırıyor ve petrolün yüzeye gelmesini çalışıyor. Bunu bir tulumba gibi de düşünebilirsiniz. Kollu tulumbalar, eski tip kollu tulumbalar. Koluna bastığınız zaman yer altındaki suyu yüzeye çekiyordu. Burada da aynı sistemi elektrikli olarak bir sistem kurulmuş. Bu sistem üstünden yapılıyor. Diğer kullanılan pompa çeşitleri arkadaşlar P C P dediğimiz dry head, kuyu başında aynı şekilde, e, bağlantısı yapılan rotor ve statörle inilen bir pompa çeşidimiz. Dry head diye, P C P pompa diye tabir ediyoruz onları. Diğer bir pompa çeşidi, çeşidi de E S P pompa. Elektrikli pompalar. Normal, e, su kuyularında kullanılan dalgıç pompaların daha gelişmişini düşünün. O şekilde bir pompa sistemi. Tabii bunlar montajları, elektrik bağlantıları daha sistematik ve, e, oluşabilecek kazalara veya sorunları bertaraf edecek şekilde dizayn edilmiş pompalar. Biz size şu anda sadece bir atbaşı pompasını tarif edeceğim. Diğerlerinde ara ara ders serisi halinde size anlatmaya çalışırım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kuyu başımız. Videomuzu size başlatayım şu şekilde. Basitçe önce bir lokasyonu tanıtayım, ondan sonra anlatmaya çalışayım. Atbaşı diye tabir ettiğimiz mekanizma arkadaşlar. Buna bağlı olan sistemimiz, pompa buna bağlı. Atbaşının çalışmasıyla pompamız hareket ediyor ve yer altındaki petrolü çekerek şu görmüş olduğunuz hattan tankımıza alıyoruz. Tankımızda kimyasallarla petrolle suyu birbirinden ayrıştırıyoruz arkadaşlar. Ayrışmış olan petrolümüzü Hatta basıyoruz veyahut da tankerlerle çekiyorsak tankerlerle çekiyoruz. Oluşan kimyasallı suyu da enjeksiyon kuyusu diye tabir ettiğimiz yeraltı sula, yeraltı mağaralarını, yani petrolü kesilmiş veyahut da sondaj sonrasında petrol çıkmamış ama altta büyük mağaralar var. E, atık suyumuzu depolamada bize sıkıntı etmeyen yer altına basıyoruz. Çünkü bu suları başka türlü bertaraf etme şansımız yok. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi atbaşı diye tabir ettiğimiz pompa sisteminde bir dizayn şekli var arkadaşlar. Her pompada bunlar farklıdır. Bağlantılarımız şu şekilde. Şu kısım redeksiyon diye tabir ettiğimiz parça. Polish rod clamps'i, rezervuar takımı. Şuna pipo diyoruz. At başına bağlı. Görmüş olduğunuz gibi sistemi komple burası taşıyor. Şurası stuffing box. İçinde sızdırmazlık elemanlar var. Bunları size daha sonra tekrar ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Gross T, tubingimiz ve de tubing head diye tabir ettiğimiz kuyu başı sabitleme elemanımız. Şurası da ikilik çıkış hattımız. Yani petrol buradan üretim tankına gidiyor. Şurası da kuyu basınç testlerini yaptığımız birlik çıkış ve buradan numune aldığımız kısım. Yani bu şekilde iki tane çıkış bırakıyoruz üretim kuyularında. Basitçe üretim at başı, kuyu başı dizaynımız bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bu elemanların nasıl çalıştığı, nasıl montajının yapıldığı, e, niçin bu şekilde kullanıldığını anlatan bir ders daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basitçe bir at başı, üretim kuyu başı ve hatlarımızın nerelere bağlandığını ve ne şekilde kullanıldığını anlattım. Bir sonraki derslerimizde dediğim gibi burada kullanılan ekipmanları size ayrıntılı bir şekilde ne işe yarıyorlar, arızaları nelerdir, nelere dikkat edilmesi gerekir, bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Aklınıza takılan yerler olursa cevaplandırmaya çalışırım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.